Hala benim yanlış anlaşılmasın, ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. İkinci gün sadece üç zeytin, bir tane de o belli bir yere girmiştik. Oradan almış, çocuklar yemedi. üç, iki üç gofret, küçük gofretler, onlardan yedik. Ee, o molozların içerisinden beri eve indik aşağıya. O anda dışarı çıkmış olsaydık belki de şu anda biz o merdivenin göçük yerlerinin altında da kalabilirdik. Cam sesleri, binanın o patlama sesleri, ee, hani bir bizim burada beşik vardır. Beşik sallanması gibi sallanıyor. Allah'ım bu millete böyle bir deprem, böyle bir afat göstermesin. Biz yaşadık, başkaları yaşamasın. Ben İbrahim Şimşek, Bafra Müftülüğü emekli memurlarından. Deprem çok acayip bir şiddet. Ben Hatay'a, Hatay'a oğlum ve gelinim orada var. Öğretmenlik yapıyorlar. Onları ziyarete gittim. E, hatta şeyle geçtik. E, damatım var Çanakkale'de. Çanakkale'ye geçtim önce. Çanakkale'den e, uçakla İstanbul üzerinden şeye geçtim. Hatay'a geçtik. Hatay'da bir gün, şey, bir ay civarında orada kaldım. Hatta dönme planım vardı. Yavaş yavaş dönecektik. Ee, o gece hatta akşamdan hazırlık yaptık. Belli bir hazırlıklarını ziyaretimize, veda ziyaretimize gelenler oldu. Tabii sabaha karşı e, kendiliğimizden uyanarak, yani o depremin başlangıç anında uyandık. E, hatta eşim deprem mi oluyor diye dedi. Herhalde dedim. E, ondan sonra e, çocuklara dedik, e, tabii kalktık, ışığı yaktık. Çocuklara dedik bakalım. Çocuklar da o arada geldi. Deprem mi oluyor dedi. E, deprem oluyor oğlum dedik. O arada çareler düşünmeye başladık. Acaba nasıl çıkarız, nasıl yaparız burada diye. Hatta oğlum herhalde dedi ki e, baba merdivenler, oğlum dedim deprem merdivenlerde sıkıntı oluyor diyorlar. Merdivenler tehlikeli oluyor. Merdivenlere şu anda gidemeyiz ve deprem çok acayip bir şiddet. E, hani bir bizim burada beşik vardır. Beşik sallanması gibi sallanıyor. E, işte o sallantı esnasında eşim ve gelinim oturdular orada. Biz işte oğlanla sadece Allah'ım kurtar bizi, Allah'ım yardım et, sen büyüksün. Hatta bu çocuklar, işte torunum diyen vardı yanımızda. Torunumun, çocukların hürmetine. Fakat dışarıdan farklı farklı sesler, gürültüler, bir acayip sesler, yani şu anda tarif edemeyeceğim şekilde. Cam sesleri, binanın o patlama sesleri ve o şekilde deprem çok şiddetli geçiyor. Zaman olarak tabii bizim orada hesaplamamız mümkün değil. E, fakat çok zor. Allah'ım bu millete böyle bir deprem, böyle bir afat göstermesin. Biz yaşadık, başkaları yaşamasın.
Ee, ama şunu da söyleyebilirim. Benim mesela eşim de biraz rahatsız, rahatsız derken stres yapar bazısına. Allah öyle bir kolaylığını verdi ki o deprem anında hiçbir stres yapmadı ve hiçbir sorun da çıkartmadı. Sonra deprem durduktan sonra işte dışarı çıktık. Ee, dışarı çıkarken tabii e, merdivenimiz göçmüş. Eğer o anda dışarı çıkmış olsaydık belki de şu anda biz o merdivenin göçük yerlerinin altında da kalabilirdik. O anda evden işte evi terk etmeye çalıştık. Evi terk ederken işte e, o molozların içerisinden beri eve indik aşağıya. Allah'tan oğlan, oğlum o anda kocuğunu alarak arabanın anahtarına, sonra arabaya bindik. Arabadan bir açık sahaya çekildik. O açık sahada bekledik ama e, tabii ki siz bir deprem belki duydunuz. Biz orada çok artçılar oldu. Hatta şimdi halk arasında söylenen, resmiyette de söylenen ikinci büyük deprem. Biz ikinci büyük depremi fazla hissetmedik. Çünkü araba içerisinde olduğumuz için. Yani hissetsek de arabanın içerisinde bize diğer artçı depremler gibi geldi. Birinci gün üzerimizde pijamalarımızla, yani hiçbir şey yoktu üzerimizde. Pijama, yatak pijamalarımızla dışarı çıktık. İşte saat sekiz dokuz mudur işte belli bir zaman zarfına kadar pijamalarla kaldık. Dışarıya çıktığın zaman fırtına, yağmur, yani berbat durum. Hatta birinci gün akşama kadar devamlı yağmur yağdı. İkinci gün gece de yağmur yağdı. E sadece ikinci gün sabah saat yedi sekiz civarında hava açıldı. Ee, tabii ki birinci gün indik. Ee, şey belli bir saat hava ara ara durduklarında çıktık. Şey aradık, ekmek, yemek, yiyecek erzak yani. Ee, özellikle bizde iki tane torun var. Birisi bir yaşında, birisi beş buçuk yaşlarında. Çocuklar çünkü ekmek ister diye. Baktık sağda solda marketler zaten harabe olmuş ama yıkılmadı. Bizim mahallemizde binalar yıkılmadı. Ayaktaydı Allah'a şükür, hamdolsun ama bizim evimiz bile bir kat, üç daire, üç daire tek daire oldu.
Üç daire tek daire.
Üç daire tek daire göçmedi Allah'tan. Yani kirişler herhalde patlamadığı için göçmedi. Yoksa o Saraycık Mahallesi'ne, otogarın hemen üstünde. E, fakat oradaki en kaliteli evler diye söylenen Antakya teras evleri bile tek daire oldu. Hatta orada bir arkadaş vardı. E, büyük binalarda kalan res, rezistans diyorlar. O rezistansta kalan arkadaşı gördüm tesadüf. Ekmek şey ararken marketlerde. E, dedi ki hocam bizim dedi daire tek daire oldu dedi. Her kat dedi. Evlerinin dıştan baktığı zaman fazla e, ufak tefek çatlak yok ama işleri hep gitti. Eşyaları gitti. E, Allah'ım bize sabır verdi. Sıkıntı şey olarak sıkıntı yaşamadık. Yani e, bir dayanma gücü verdi. Stres yapmadık.
Ee, ve o anda deprem olurken ev göçeceğini tahmin etti. Ya Rabbi sana teslim olduk. Yani bizde ölüm korkusu, endişe korkusu hiçbir şey. Ya Rabbi son nokta dedik o şekilde. Hiç aklımıza ölüm gelmedi. Yani ölüm geldi derken şöyle bir şey. Son nokta diye geldi. Tamam, son nokta. Allah'ın takdiri neyse o olur. Ee, ama Allah bize yardım etti, kurtardık hamdolsun. Hocam torunlar beş buçuk yaşında en büyüğü. Onun pek şeyi yok. Fakat e, gelin zaten gelmiyor televizyonun başına. E, hanım kapat diyor. Ben depremle ilgili bazı konular, biz oradan diyaloglu olduğumuz kişiler var. Onlarla konuştuğumuz zaman hoca konuşma diyor. Yani e, o stres hala benim yanlış anlaşılmasın, ağlamamak için kendimi zor tutuyorum. Yani o hal, o şey... E, ama insanlar şu da var. Çok metanetli benim gördüğüm orada. Birinci gün olsun, ikinci gün olsun. İnsanlar çok metanetli. Hatta şunu dedik, e, konuştuk oradaki şeylerle. Havalimanı patladı işte. Havalimanı patlamasaydı bize yardımlar daha erken gelebilirdi diye. Havalimanı patladığı için yardımlar bize geç gelebilir. Çünkü biz Maraş ve Adana üzeri, zaten Maraş ve Adana üzerinde de şey var, e, deprem olduğu için. E, fakat birinci gün hatta talan meselesi diyorlar. Talan eden oldu. Ama bunu yapan her yerde de yani binde bir, yüzde bir çıkar. Fakat halk birinci gün hiçbir zaman ihtiyacı kadar dışında malzeme almadı. Alan olduysa da çok nadir. Yani o talan denilen şey ikinci gün ama herkes aldı. Çünkü dediler herhalde gıda geç gelecek. Çünkü çocuklar var, yanlış anlaşılmasın. Ee, biz zaten ben birinci gün hiçbir şey yemedim. İkinci gün sadece üç zeytin, bir tane de o belli bir yere girmiştik. Oradan almış, çocuklar yemedi. Üç, iki üç gofret, küçük gofretler onlardan yedik. Belki de eşim, çocuklar, gelin, oğlan diye yemedi hiçbir şey. İşte yolda gelirken otobüse bindik, yolda ben Pozantı'da yedim. Pozantı'ya kadar hiç yemek. Zaten açlık diye bir şey aklına gelmiyor. Açlık diye. O Hatay'ın en belki de yeni evlerindeydik. Biz yani benim oğlumun evi dört yıllık bir evdi. Orası on beş yirmi senelik, yirmi senelik ev yoktu. Evlerden hiç göçen olmadı, çöken olmadı yani. Ve biz orada şuna şükrettik. Evlere göçene, yani o içinden çıktık, herkes şükredi. Allah'ımıza şükürler olsun. Evimiz mühim değil, ev sıkıntı yok. Bize sağız diye, diye. Buna şükrettik. İşte depremde işte dünürüm, benim gelinim de oralıydı. Depremden hemen çıktıktan sonra gelinimin evi merkez taraftaydı. Bir babasının evi bir kilometre veya yedi yüz metre civarında. Oraya gittik. Onlar yaralı çıktı. Deprem anında dışarı çıkmak için şu anda yaralılar. Dünürüm bacağı kırık. Dünürün, dünürün şeyi, dünür kadının e, iç kanaması herhalde belli bir şeyleri var. Şu an e, kızının kalçası kırıldı. Ee, Ankara Etlik'te işte e, şehir hastanesi herhalde orada yatıyorlar.
Ama bir gün, iki gün sıkıntı çektik ama üçüncü gün oraya devlet e, her şeyi de getirmiş. Çünkü benim oğlum hala şu anda bu saat itibariyle de orada. Hatta şu anda damatım işte onları almaya gitti. E, arabası var, arabasını da bırakmayayım, bırakmam dedi. Şimdi arabayı kendisi getiremez. E dedik buradan bir iki şoför olarak gittiler işte. Allah'a şükür yarın sabaha dönerler herhalde. Yani milletimizin başı sağ olsun. Allah'a hamdolsun. Çünkü e, sağlık sıhhatimiz yerinde. Oradaki bütün sağlık sıhhati olanlarla konuştuk. Allah'a hamdolsun, şükrediyor. Yani beterin beteri de olabilir diyoruz. Milleti, yani milletimizin, devletimizin Allah yardımcısı olsun. Bu deprem sadece bizi değil on tane ili sardığı için, yine de bizi bu şekilde sağ çıkardığı için ne kadar şükretsek Allah'a azdır.